Balıklar ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle 7-13 Ekim haftasında neler yaşanacak, gökyüzünde ne tarz aktiviteler var, bunlarla alakalı burcunuz için açıklamalarda bulunacağım. Bunun için bilgisayar ekranıma geçiyoruz. Hadi bilgisayar ekranıma geçip incelemeye başlayalım. Merhaba balıklar ve yükselen balıklar, ekranımıza geldik. Şimdi sizlere bu hafta neler yaşayacaksınız, bunlarla alakalı öngörülerde bulunacağım. Bunun öncesinde sizlere eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanız konusunda bir isteğim olacak. Lütfen kanalıma abone olun. Evet, haftalık yorumlarımıza dönelim. Hemen salı günü, pazartesi günü de etkili olacak olan Venüs-Mars arasında üçgen bir açı var. Olumlu, pozitif bir açı. Bu da sizin yurt dışı ile alakalı, yabancılarla alakalı konularda bazı gelişmeleri işaret etmekte. Belki böyle ilimsel, yüksek eğitim görmüş olan insanlarla belki bir şeyler başlatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yabancılarla, özellikle belki de tanımadığınız insanlarla birlikte bir şeyleri öğrenme, anlamaya yönelik çaba ve efor harcayabilirsiniz. Tabi bu haftada öğrenme konusu oldukça önemli. Çünkü Merkür ile Jüpiter arasında bir üçgen açı var. Bu sizin bu hafta boyunca bilgiler edinme, bir şeyler öğrenme, aynı zamanda anlatma konusunda oldukça yoğun bir sürecin olduğuna işaret etmekte. Edinebilecek olduğunuz bilgiler daha çok işte ölüm ve ötesi konuları olabilir. Belki bazı haberler alabilirsiniz. Diğer taraftan vergi, sigorta, borç gibi konular olabilir. Ama diğer taraftan ise hesabınızın, kitabınızın ortak olduğu insanlarla o hesap kitabın görüldüğü, borçların alacak vereceklerin hesaplandığı bazı günlerde geçirebilirsiniz. Diğer taraftan daha etkili nasıl olabilecek olduğuyla alakalı kafada yorarsanız bugünlerde o ikna edici olabilme özelliğiniz oldukça artacaktır. Merkür'ün retro pozisyona geçtiği çarşamba günü ev, aile, yuva konularında, yaşam alanlarında daha önce gözden kaçırdığınız şans ve fırsatlarla karşılaşmanız gibi bazı durumlar söz konusu. Aileniz hakkında bilmediğiniz veya yanlış bildiğiniz bazı şeyler olabilir. Veya kendi duygusal dünyanızda üzerinden atladığınız o duygusal yoğunlukları tekrar hissederek o duyguların neler olduğuna bazı tanımlamalar, isimler verebilirsiniz. Ev içerisinde bazı değişiklikler, ev alsatlar veya satılamamış bazı şeylerin tekrar satılması, satılabilmesi, satımı gündemde olmayan, aslında çok da satmak istemediğiniz şeylerin geri bırakılıp kendi hanenizde kalması gibi durumlarda söz konusu olabilir sevgili balıklar. Yani ev içerisinde, hane içerisinde kaçırılan fırsatlarla tekrar karşılaşabileceksiniz. Plüton'un direkt harekete dönmesiyle birlikte arkadaşlar, sizler hayatınızdan çıkartacak olan ciddiyetsiz, çok da önemli olmayan konular ön plana çıkıyor. Bu da nedir? Sosyal medya, arkadaşlıklar, dostluklar veya dost sandığınız insanların o ciddiyetsiz olanları hayatınızdan çıkartma gibi bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki de sosyal medyada çok fazla vakit geçiriyorsunuz veya gereksiz bir hesabınız var. Bunu bile kapatmak gündeminize gelebilir. Merkür'ün Plüto ile kare yaptığı hafta sonunda ise pazar günü yapacak. Arkadaşlardan gelebilecek bazı baskılar sizin kendinizi stresli hissetmenizi veya kendinizi yanlış ve bu baskıcı bir şekilde ifade etmenize sebep olabilir. Aynı zamanda kendi düşüncelerinizi saklayıp kendi içinizde o düşünceleri çürütmeniz de söz konusu. Yani böyle bazı kötü düşüncelere sahip olabilirsiniz. Bunlardan kurtulmak için elinizden geleni yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Merkür'ün Akrep Burcu'na girmesiyle birlikte daha yüksek bir bilince kavuşacaksınız. Hayatın anlamı üzerine kafa yoracaksınız. Artık bir şeyleri zaten karşılıklı ilişkiler vasıtasıyla karşınıza birilerini aldınız. Onlarla daha etkili bir iletişim kurmaya çalıştıktan sonra artık hayatın çok daha bambaşka yönleri olduğunu anlamaya başlayacaksınız sevgili balıklar. Bu da sizin hayat vizyonunuz hakkında geleceğinize yönelik düşünceler içerisinde sizi sevk edip böyle derin analizler yapıcı düşünceler olabilir. İkna edici ve etkileyici kararlar alabileceksiniz hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı umutlarınız çünkü bu yönde olacaktır sevgili arkadaşlar. Benim sizlere anlatacak olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşünceye kadar hoşça kalın.